Dikkat, bu videoda çok fazla İngilizce küfür vardır. Eğer aileniz İngilizce küfür biliyorsa o odadan uzaklaşın. Aksi takdirde dayak yiyebilirsiniz. İyi seyirler.
Let's go push, push, push.
Come, come, guys, here.
No stop, no stop, no stop.
Come trolling. Come, come, take teleport and go A back, okay?
Okay man, I'm going best
Okay. Way back,
Come, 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 come,
B side.
way back, way back, way back.
come, come.
Eh, go away, go away, go away. KrocanValorant, go away.
Why slow, Killjoy, why? I'm skills starting.
<laughs>
Son 30 saniye.
KrocanValorant, what the fuck? Fuck you, man. Come here.
Suck my dick, shut up.
Yıldız yokken olmaz.
Fuck you, man. Okay. You fucking bullshit.
Gözden uzak. Patlatıyorum.
Planting, planting. La Spike bendeymiş.
Okay, go on, go on.
Dolduruyorum.
Tarek gitti.
Oh.
Spike yerinde. Kaçtım ben.
No one's at hookah.
Ver lan şunu. Help me, help please. Killjoy, help. Suck my dick, Killjoy.
Bir düşman.
Killjoy, come please. Please. Come. Oh shit. Go.
I go, I go.
Plant, plant. Please.
Ne gör?
Please man, plant.
Gözcü yerleştiriliyor.
What the fuck are you doing? Plant.
Lan ananı sikeyim sus.
Heal, heal. <laughs>
Plant please, plant.
Spike kuruldu.
Gençler, İngilizce troll yapıyorum. Videonun başında koymuşumdur.
Is Jet coming or no?
Ağzıma sakız alıyorum. Daha iyi İngilizce konuşmak gibi, öyle İngilizmiş gibi. Ama siz rahatsız oluyorsunuz. Ben bir hissettim. Mikrofona ses geliyor olabilir fazla. O yüzden çıkarıyorum.
Bro.
Daha iyi şey yapalım.
Düşmanınla göz göze gel.
Hello.
Daha iyi alırsın.
Come, come. Wait.
This chain.
5 minutes and come.
Ya senin ben İngilizceni sikeyim.
What?
Suck my dick.
Oğlum arada şey diyorsun. Yabancıda şey diye kelime var. Aptal orospu evladı.
Suck my dick man. Shut up.
<laughs> Can you visit right now?
Tamam kanka. Tamam kanka.
Oo, salak herif.
İşi bitti.
Dolduruyorum. Gözlerini
Direkt şurada abi. Aim'imi aldım. Oh my. Enemy's head. Fuck you.
Orospu çocuğu mouse gitti, adamı vuramadım bak.
Mermim bitti. Allah'ım.
Spike B'de düştü.
Allah'ım kafayı yersin ha.
Ucuzcu.
Fuck man. Hey,
Yeah.
Oh my.
fuck you man. Kijo, fuck you. You fucking baiter.
Ananızı.
Fuck.
B'de düşman
Fuck. Tuka, Tuka.
Can.
Fucking cringe.
Dolduruyorum.
Oh shit, you fucking idiot man. One hookah, one hookah, one long.
Ayakta kalan son oyuncu.
You fucking noob bro.
Bölündü. Gözden uzak.
If KrocanValorant take this game, I see my ass Twitch.
Shut up man, shut up. Suck my dick, suck my dick, shut up.
If you take this game, I show my ass.
Spike bende.
Oh shit.
Fucking.
Ya olmayan İngilizcem de küfür ediyorum böyle, ne bileyim
Bakın şimdi.
Watch this, watch this.
trollüyorum. Aşırı iyi.
Görüş kısıtlanıyor.
Push push push.
Push, push, push.
Amına koyayım, bu niye aşağı indi? Ben atana kadar.
Gözlerini kapatalım.
Oh shit!
Geliyor. Kaçın bence. Geri sayım başladı.
Amına.
Killjoy, what the fuck, man? Plant.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bir düşman kaldı.
My fucking god, bro. My fucking god, bro. Destroy the teach.
Allahu Ekber.
Dolduruyorum. Hadi yürü. Sarmal bomba yolda.
O ne kudurmuştur.
Heal me, Killjoy.
Bomba çıktı.
Hey, come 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 come. O orospu. Tövbe <laughs> yarabbim.
Spike B'de düştü.
Söyleyeceğim şimdi.
Başka
Oh my goodness. Oh shit. Oh fuck.
Rica ederim.
Give me heal, Sage.
If you ace, I see my ace.
Oh fuck. Suck my dick, shut up.
Yıldız lazım.
You every time angry.
I'm angry, bro, angry.
Patlatıyorum. Onları çekiyorum.
Oh.
Motherfucker pussy mouse.
Direnme.
I want mouse.
Vurabilirdim ya. Vallahi vurabilirdim.
Motherfucker orospu çocuğunun önünü sikeyim senin ben.
Spike yerleştirildi.
Slow man, slow, relax. Relax.
Bir düşman kaldı.
Oh shit bro. Set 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 set.
Very slow, slow, relax, relax. Relax. Nice man, very nice, very nice, very nice.
Oh shit bro.
Suck my dick, Killjoy.
Killjoy 6 6 6 my day.
Suck my dick.
Bir düşman kaldı.
Here, here.
Spike A'da düştü. Son 10 saniye.
Oh shit bro.
Very nice.
Belki.
Onları satayım, korktum.
LOL.
Patlatıyorum. Gözden uzak.
Bro, Rena.
Yok edemezsiniz.
See this Killjoy.
Come.
Oh my god.
Son 30 saniye.
Two more, two more.
Spike A'da düştü.
Two more bro. Wait, wait. Killjoy, what the fuck are you doing here?
Please help.
Ayakta kal. Spike yerleştirildi.
Watch this, watch this, watch this.
Bir düşman kaldı.
I am better bro. You see my beat?
Suck my dick, shut up.
Görüş kısıtlanıyor.
I am beat you.
Hey, save me, save me, save me.
Oh my goodness.
Oh my god, bro. I am
Oh fuck.
Sersemletiyor. Gözden uzak.
Çerez, çerez.
Yes. You my pussy.
Çerez. You know çerez?
Canımı yaksa da
Here, raise here.
Tam burası.
Raise here, raise, raise, raise.
Spike yerleştirildi. Abo.
Abo.
Bir düşman kaldı. Gözden uzak.
Refuse, refuse. Oh, here, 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 here. Heaven, heaven. Behind. Refuse, refuse, refuse. Don't time, refuse. Nice.
Oh my god, bro. Oh my god, bro. You are insane, bro.
Kill salın lan.
Oh, I damaged.
Oh my god.
Hello.
Onları çekiyorum. Bir düşman kaldı.
Oh my god.
Ay çok iyi oldu. Çok iyi oldu bu. Astra'yı da öğrenmeye çalışıyorum.
Knife him, knife him, knife him, knife. Ah, good game. Good.
Nice. Güzel bir trollün <clears throat> sonuna geldik. Güzel bir maçtı.
Ha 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 ha.
Bayağı iyi oynadık. İşte.
Yeah, good job, guys. I need to go to dinner and sleep.
Good job, good job, good job.
Hey, good job too.
I love people in Turkish.
Please add me friend.
Thank you.
Bunları susturuyorum. Güzel bir maçtı. Öncelikle teşekkür ediyorum. Daha fazla Valorant videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla da video çekmemi istiyorsanız beni motive ederek yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Kabab. Selamünaleyküm.
Hoşçakalın. Görüşürüz.